Tabii daha önce de söylediğimiz gibi 8 uzay çatılı pazar yeri ve bunların yakınındaki hayvan satım yerlerinin organizasyonları tamamlanmış durumda. Bayramdan önce de bu kesim yapılacak uzay çatılı pazar yerlerimizin şu anda temizlik çalışmaları yapılıyor. Aynı zamanda dezenfektanlarla dezenfekte edilmeye çalışılıyor. Bu normal periyodik temizliğin ötesinde bayram öncesindeki yapılan geniş katılımlı bir temizlik. Normal şartlarda zaten pazarlardan sonra bizim temizlik ekiplerimiz buraları temizliyordu. Fakat son zamanlardaki salgını da düşünerek özellikle dezenfektanlarla bu bölgeyi mümkün olduğu kadar temiz tutmaya çalışıyoruz. Onun için ekiplerimizin hepsi bütün uzay çatılı yerleri şu anda tek tek temizliyorlar.
Bu sağlık açısından da zabıta ekipleri de denetimlerini sürdürüyor. Bu açıdan vatandaşa bir uyarıda bulunmak ister misiniz?
Tabii vatandaşlarımızın bu konuda duyarlılığını istiyoruz biz. Özellikle her noktaya yetişme imkanımız olmayabilir. Fakat onların ihbarları neticesinde biz özellikle gıda maddeleriyle ilgili gelen şikayetleri anında değerlendirmeye çalışıyoruz. Halkımızın sağlığı bizim öncelikli davalarımızdan bir tanesi. Bu konuda zabıtalarımız gıda denetimlerini özellikle ve özellikle çok sıkı tutmaya çalışıyorlar. Bunun haricinde de vatandaşlarımızdan gelen her türlü ihbarları biz anında değerlendirmeye açığız.
Evet, Cuma günü Kurban Bayramını idrak edeceğiz başkanım. Buradan vatandaşlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Manevi duygularımızın yüceldiği günlerdir bayramlarımız. Bu bayramlarımızın kardeşle, dostluğa, berekete ulaşmasını temenni ediyorum.